Çocuk çiftler. Onlar her zaman sevebilecekleri kızı ve erkeği bulduklarını düşünürler. Kimi zaman romantik ve sevimli görünebilir bu durum. Onların geleceklerini yükümlülük altına sokacak ve böylece özelliklerini yitirebilecek yaşta değillerdir. Kavgalar, kıskançlıklar, yalanlar, kopmalar yüzünden yürek acılarının festivali başlar. Öğretmenlik yıllarımda bunlara çok rastladım. Bir hafta beraber çıkıyorlar. Ondan sonra bir bakıyorsunuz kavga etmiş. Hatta dertlerini bana açanlar da oldu. Büyük aşkı bulmak için ne ona inanmak, ne hazır olma, ne de aşık olmak yetmez. Küçüklüğünden beri belleğinde birikmiş olduğu tüm sırlarıyla kendini tanımış olması gerekir. Aşk, irademizin değil, beynimizin bir yerinde taşıdığımız o acayip bilinçaltı denen yükün sözünü dinler. Geçmişteki heyecanlarımız ve ilk aşk algılarımız bunlarla buraya kazınmıştır. Her insan anne babasının sevgisi veya sevgisizliğiyle oluşur. Anne babalarımız anlaşamıyorlarsa ya da bizi sevmiyorlarsa buna acı veren izlerini yaşarız. Mesela babası tarafından sevilmemiş bir kız, babası gibi kimselerden nefret etmesine rağmen yine babası gibi erkeklerle çıkar ve içindeki küçük bebek hala ağlamaktadır. İçindeki ağlayan kendi bebekliğini iyileştirmek için babasını temsil eden biri tarafından sevilmek uğruna elinden geleni yapar. Annesinin ihanetine uğrayan bir erkek daha sonra kadınlara güvenemez. Sevgi görmemiş bir kız başkalarının aşkını çok zor kabullenir. Çok sevilmiş çocuklar da arkadaşlarını bunaltırlar. Bu annesinin ihanetine uğrayan bir erkek daha sonra kadınlar güvenemez. Bu Masumlar Apartmanı'nda Anıl'ın durumu gibi. Onu seyrediyorsanız bunu görürsünüz. Onun için annesinin saçları kıvırcık olduğunda kıvırcıklara nefret duyuyordu. Demek ki aşk, sevgi, aile hayatı geçmişe, ailemize çok bağımlı. Bütün olumsuzlukların sebeplerini geçmişte aramak gerekir. Bize bu handikaptan kurtulmayı işin ehli olan dostlarımız veya psikologlar sağlayabilir. İnsan kendini tanıdığı zaman, kendi olduğu gibi hiç utanç duymadan kabullendiği zaman özgürdür ve gerçekten kendini biliyor, artık evlenmeye hazır demektir. Kendini gizlemediği zaman, hoşa gitmek için hikayesini güzelleştirmediği zaman özgürdür insan.
Jonathan Livingston hikayesinde büyük martı Jonathan hep daha hızlı ve başka büyük martıların ulaşamadığı yüksekliğe uçmak istemektedir. Böylece daha özgür olmak, kendi olmak ister. Sonunda diğer martıların efendisi olur. Martılara en iyi yöntem sınırlarımızın tek sabırla aşmaya çalışmaktır der. En iyi yöntem sınırlarımızı tek tek sabırla aşmaya çalışmaktır der. Ve bunu kendi deneyerek bizzat onları aşarak bulur. Kendini sever gibi sev yakınlarını. Aşk bir bilim değildir ama şunu söyleyebiliriz. İnsan gerçekten kendini tanımaya çalışıyorsa, özgür olabiliyorsa daha mutlu olma şansına kavuşur. Hepimiz sevgiye layıkız. Gençler, siz de hepiniz sevgiye layıksınız. Hiç kimsenin sizi aşağılamasına, acı çektirmesine izin vermeyin. Namusluluğa, iyi yürekliliğe, onurlu olmaya özen gösterin. Kendinize sadık olun, özgür olun, hiçbir şeye bağımlı kalmayın. Sonuç olarak aşkı bulmak için beklemeniz gerekirse sıradan düş kırıklığı olan ilişkiler yaşamayın, yaşamayın ve hemen hemen bu işi alaceleye getirmeyin. Zamanı gelince sevmeye cesaret edin. Aşk tamamen düşünülüp, taşınılıp, zamanla yapılacak, zamanla yapılacak mukaddes bir mefhumdur. Mukaddes bir mefhumdur. Bu çocuk işi değildir. Çocuk işi gibi acele edip hareket etmeyin. İnsan mutlaka aldanır. İnsan çoğu zaman her şeyde olduğu gibi aşkta da aldanır. Çoğu zaman yaralanır, mutsuz olur. Ölümün eşiğindeyken arkaya bakmak için döner kendi kendine. Hep acı çektim. Kimi zaman yanıldım ama sevdim. Bütün bunları yaşamış olan da yine benim hiç olmazsa kimseye zarar vermedikse, kimsenin namusuyla, ahlakıyla oynamadıksa, işte o zaman rahatlıkla yaşayabiliriz. Çünkü güzel geçmiş bir bekarlık, ahlaklı geçmiş bir bekarlık iyi bir evliliğin başlangıcıdır. Onun için gençler mutlaka seveceksiniz ama gerçek manada sevin. Başka türlü sempatilerle, geçici sevgilerle uğraşmayın.